Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Bu videoyu aranızda bekleyenler olduğunu biliyorum. Ben de bir an önce düşüncelerimi sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden bir an önce videoya geçeceğim. Videonun konusu başlıktan da anladığınız üzere beni eğer Instagram'dan takip ediyorsanız geçtiğimiz 2 hafta boyunca bir kamp planı hazırlamıştım. Bu kamp planını uyguladım ve size tecrübelerimden ve düşüncelerimden bahsedeceğim. Şimdi öncelikle bu sürecin en başına bir gitmek istiyorum. Biz buna nasıl karar verdik? Karantina sürecinde gerçekten son zamanlarda acayip sıkılmıştım. Ve kuzenim de benim KPSS'ye hazırlanıyor. Bu yüzden düşündük ve dedik ki neden bir araya gelip çalışmıyoruz? Hani en azından birimiz çalışmak istemediğinde birbirimizi iteriz diye düşündük. Ve gerçekten çok verimli oldu. Gerçekten bu süreçte biriyle çalışmak, düzeninizi biriyle oturtmak bence bir tık daha motive edici. Çünkü gerçekten hani bazen kendi kendinize yapmak istemediğiniz, kendi kendinize bahaneler uydurabildiğiniz durumlar oluyor. Ama yanınızda biri olduğunda genelde bu olmuyor. Bu yüzden benim için çok verimliydi. Size de tavsiye ediyorum eğer böyle etrafınızda KPSS çalışan insanlar varsa. Öncelikle söylemek istediğim bu. İkinci söylemek istediğim ise ben aslında Instagram'dan beni takip edenler bilir. Orada her gün boyunca kamp programımızı paylaştım. Ama bunu bir anda paylaşmak istemedim çünkü günlük değiştirdiğimiz şeyler oldu. Bana soranlar oldu işte tüm hepsini paylaşacak mısın diye. Ben de sürecin bitmesini bekledim. Hani hepsini deneyip o şekilde size göstermek istedim. Bu yüzden de bu şekildeydi aslında bizim kamp planımız. Ama orada dijital olarak paylaştım gün gün. Aslında bir fark yok oradakiyle. Bunun oraya da gidip bakabilirsiniz. Instagram'da öne çıkanlara tüm kamp programımı kaydettim. 15 günlük bir kamp programı. Bu da aynı şekilde. Bu sadece buradakileri dijitale geçirip attım. Hepsini bir anda paylaşıp kendimizi zorunlu bırakmak da istemedim. Yani ne kadarını uygulayabiliriz ya da ne kadar ekleyebiliriz bilemediğim için. Ama son hali bu şekildeydi. Bunun hepsini uyguladık. Yani tescillendi, denendi.
Gerçekten de çok yararlı olduğunu düşünüyorum. Üçüncü söylemek istediğim şey ise hani bana genelde soruyorsunuz ya, işte çok çalışıyorum ama kendim çalışmamış gibi hissediyorum ya da birine çalışırken diğerini unuttuğumu düşünüyorum. Hani aslında unutmadığımızı hepimiz biliyoruz ama yine de aklımızda bir soru işareti oluyor. Bu kamp gerçekten benim bunu yenmemi sağladı. Yani şu an içim daha rahat olduğunu söyleyebilirim. Çünkü 15 gün içerisinde tüm tarihi tekrar ettik. Tüm coğrafyada takıldığımız konuları en azından tekrar ettik. Dil bilgisini baştan sona kadar bitirdik. Yani şunu söylemek istiyorum. Çoğu dersi, en azından aklımızda soru işareti oluşturan çoğu dersi baştan sona kadar 2 hafta içerisinde bitirdiğimiz için gerçekten böyle hani hepsini bir arada çalışmışım gibi hissettim ve gerçekten aklımda biraz olsun o soru işareti kalmadı. Yani ben de düşünüyordum ya, acaba unutmuş muyum, acaba işte yapabilir miyim falan diye. Ama şu an içim bir tık daha rahat, bunu söyleyebilirim. Gerçekten siz de denediğinizde bunu göreceksiniz. Şimdi kamp hakkında genel olarak söyleyeceklerim bunlardı. Kampı nasıl uyguladığımıza geçecek olursak, bunu tamamen kendi eksiklerimizi tamamlamak için yaptığımız bir kamp. Yani siz de istediğiniz gibi değiştirebilirsiniz. Ben sadece bunu örnek olması açısından paylaşıyorum. Bu iki kağıdı da bu videoyu yayınladığım gün muhakkak Instagram adresime koyarım. Oradan bakabilirsiniz. İlk olarak tarih dersinden başlamak istiyorum konuşmaya. Tarih için biz kampa girmeden önce tarihi baştan sona kadar tekrar edecektik. Bunu da hani eksik ya da tam olduğumuz konuları ayırmadık. Baştan sona kadar tekrar etme kararı almıştık. Bunun için de öncelikle kendimize bir kitap belirledik. Ben bu zaten Instagram'da bayağı gösterdim bu kitabı. Kozmik Oda'nın tarih kitabının soru bankasını ayarlamıştım bu kamp için. Kuzenim de Pegem yayınlarını çözmemişti. O da bu tekrarlar için Pegem yayınlarının kitabını ayarlamıştı. Biz tüm tarih konularını bu 15 günde yayarak her gün bir konu çalışıp kitaptan da bu konuları bitirmeye çalıştık. Ve şunu söylemeliyim, hani bu kitabın hepsini bitirdin mi diyenler oluyor bana. Şöyle bitirmedim çünkü bu kitabın içerisinde çok fazla soru vardı. Bizim amacımız soruyu çözmek değil, aslında konuları tekrar etmekti. O yüzden de mesela atıyorum içerisinde 6 konu var, 6 test varsa ben içerisinden 3 test çözdüm o konuyla alakalı. Bu yüzden de kitabın yarısı bitti diyebilirim. Mesela belki bir tekrar daha yapacağım ve onda da kalan testlerimi çözeceğim. O şekilde kitabı daha verimli kullandığımı düşündüm bence. Ama tüm konuları tekrar ettirdi en azından. Tarih için bu şekildeydi. Coğrafya için ise biz sadece böyle takıldığımız konularda, yani baş konular biraz daha değil de böyle ulaşımdı, ticaretti, madendi, o konulara ağırlık vermek istediğimiz için coğrafyadan da sadece o konuları ekledik programımıza. Coğrafya bittiğinde de matematiği ekledik. Hani böyle bir anda bir günde tüm günleri çalışalım istemedik. Hani coğrafyayı bitirince zaten 7-8 günde falan bitti.
Takıldığımız konular. Daha sonrasında da matematiğe geçtik. Matematikte de hani problemler kısmını biraz halletmeye çalıştık. Biraz soru çözmeye çalıştık. Onun için de mesela ben coğrafya için de bir kitap ayarlamıştım. Coğrafya için de benim hocam Bayram Merel'in kitabını ayarlamıştım ama o kitabım orada kaldığı için şu an size gösteremiyorum. Kuzenim de yine PGM'in coğrafya soru bankasından ilerledi o şekilde. Yani söylemeye çalıştığım, kampa girmeden önce her ders için bir kitap ayarlamıştık ve o kitaplar üzerinden. Hani bir anda birden fazla kaynaktan değil de böyle tek kaynak üzerinden sadece tekrar etmeye çalıştık. Gerçekten böyle daha düzenli ve daha neyi bitireceğimizi gördüğümüzü düşünüyorum. Böyle daha kolay oldu bizim için diyebilirim. Ve yine tarih ve coğrafya için konuşmak istiyorum. Ben bu tür derslerin ayrıntı bilgilerini ders denemelerinden öğrenebileceğimizi düşünüyorum. Gerçekten de orada daha ayrıntı sorular oluyor. O yüzden de biz her ders için günde 2 tane deneme çözmeye karar verdik. Bunun için de yine kampa girmeden önce ikimiz de aynı denemeleri aldık. Hani hem soruları tartışalım hem de yapamadıklarımıza falan bakalım. Daha çok aklımızda kalsın diye bu kez ikimiz de aynı denemeleri aldık. Onları gösterecek olursam tarih için bir bu tarihin pusulasını bir de Türkiye karmasının tarih denemelerini aldım. Bu bitti tamamen. Şöyle göstereyim hatta. Zaten içerisinde 20 tane deneme vardı. Bunu da işte 20 tanesini falan <laughs> çözmüşüzdür. Bu şekilde tarih için bu ikisini kullandık. Coğrafya için ise yine bu Türkiye karmasının 30 denemesini ve yargının coğrafyasını kullandık. Bundan gerçekten çok memnun kaldım. Yani ilk defa çözdüm. Bunun tarihini de çok beğenmiştim. Söyledim zaten size. Açıkçası şu iki yayını çok beğenmedim. Çok fazla ayrıntı ve çok fazla gereksiz soru olduğunu düşünüyorum. Ama şu iki yayın gerçekten çok güzeldi. Özellikle tarihin pusulası gerçekten tarih için bence sınava girmeden önce çözmenizi tavsiye ediyorum. Bu şekilde bu 4 ders denemesi üzerinden gittik. Her gün işte 2 coğrafya denemesi, 2 tarih denemesi koyduk. Ve gerçekten ben mesela şunu söyleyebilirim size. Tarihten başladığımda neredeyse hani 20-22 net yapıyorken bittiğinde neredeyse işte full'e yakın işte 25 netin falan olduğu denemeler oldu. Gerçekten artışları gördük yani. Ve mesela böyle o gün çalıştığımız konu yanlış yapmadığımızı görmek bizi gerçekten motive ediyordu. Yalnız yanlış yaptığımız soruları da bir kağıda yazdık. Hatta onları da size göstereyim. Bunları tanıyorsunuzdur.
Bu şekilde bir sürü kağıda yapamadığımız soruları yazdık ve ben hatta bunları her gün sizinle paylaştım. Instagram'da yine öne çıkarılanlar kısmında notların hepsini kaydettim. Oradan tekrar edebilirsiniz. Biz de bu şekilde kağıtlara yazmıştık bunları. Mesela boş kaldığımız zamanlarda buradan birbirimize sorular soruyorduk. Daha kalıcı oluyordu gerçekten. Mesela şu an hani bir kere daha okusam hepsini biliyorumdur belki. O şekilde gerçekten biraz da böyle işin içerisine eğlence katarak gerçekten öğrendik yani bence. Ve matematiğe geçecek olursak onda da ben PGM'de böyle problemler kısmını çözmemiştim. Kuzenim de çözmemişti. Yine aynı kaynaklara denk getirmemiz güzel oldu ve beraber o her gün bir problem konusunu bitirerek ilerledik. Zaten onu da kamp programına yine dahil ettim. Oradan görebilirsiniz. Matematikte sadece bunu yaptık. Yani ikimizin de matematiği ortalamanın biraz üzerinde olduğu için sadece soru çözerek ilerlemek istedik. Ve dil bilgisine ikimiz de hiç başlamamıştık. Zaten benim Türkçemin ne kadar kötü olduğunu biliyorsunuz. O yüzden ben biraz da dil bilgisine ağırlık vermek istedim. O da aynı şekildeydi zaten. Hiçbir şekilde dil bilgisi ikimiz de çalışmamıştık. Bu süreçte ben dershane hocamın notlarını kullandım ve biraz da Rüştü Hoca'dan bir şeyler dinledik. Bu şekilde tamamlamaya çalıştık. Neredeyse böyle bayağı 15 güne yaydık dil bilgisini. Yani 15 gün dil bilgisi için fazla olabilir, size fazla gelebilir bilmiyorum ama böyle işte yazım kurallarını 3 gün falan çalıştık. İşte noktalama işaretlerini 3 gün falan çalıştık. Böyle bayağı sindire sindire ilerledik ve ben gerçekten oturttuğumu düşünüyorum. Dil bilgisi konusunu o şekilde çözdük ve hatta yakında bununla ilgili bir video çekeceğim. Ve tüm dil bilgisi notlarımı da paylaşacağım. Gerçekten böyle püf noktalarını çözdüm işin. Orada taktiklerini falan da vereceğim. Bunu da en kısa zamanda çekip yayınlamak istiyorum. Ne zaman olur bunun sözünü veremeyeceğim ama yakında Türkçe notlarımı da sizinle paylaşacağım. Bu şekilde Türkçeyi de bu şekilde hallettik. Yani genel olarak kamp programımız bu şekildeydi. Ama diyecek olursanız ki hani bunun dışında hiçbir şey yapmadınız mı? Şöyle sabahtan akşama kadar bunları bitirmeye çalışıyorduk. Eğer biterse akşam işte ben bazen eğitim çalışıyordum. Kuzenim yüksek lisans dersleri vardı. Onları yapıyordu. Böyle ayrı zamanlarda da çalıştığımız oldu ama onları kamp programına dahil etmedik. Hani onlar daha çok böyle kendimizi çalıştığı zamanlar oldu. Tabii yetiştiremediğimiz zamanlar da oldu. O zaman akşamı da kamp programına dahil edip yetiştirmeye çalıştık ama her günü tam olarak bitirmeden asla uyumadık ve genelde de yetti süre yani. Bunu uygulayıp tescillediğim için gerçekten bunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Her gün gerçekten o gün içerisinde yetişiyor yani. Bunda hiçbir sıkıntı yok. Ve bu süreçte deneme çözdün mü diye soracak olursanız denemeyi şöyle buradan gitmeden çözmüştüm bir deneme. İşte eksiklerimi falan bakmıştım. Kaç nette olduğuma falan bakmıştım.
Ve bu kamp süreci boyunca hiçbir deneme çözmedim. Çünkü bizim amacımız zaten hani netlerimizi artırmaktı. Ve işte deneme çözmek belki bizi yavaşlatacaktı. Belki bize bir şey katmayacaktı. O yüzden tekrarlarımı bitirmeden deneme çözmek istemedim. Sadece ders denemeleriyle ilerledik. Ve hafta sonu eve geldiğimde bir deneme çözdüm. Ve gerçekten aldığım verimi görmek beni çok çok mutlu etti. Şimdi burada hani netlerimi söylemeyeceğim. Bana da bunu sormayın. Ama sadece şunu söyleyebilirim. Yaklaşık bir 10 net artırdım yani. Rahat bir 10 net arttı. O yüzden gerçekten bunun için çok mutluyum. Gerçekten böyle çok faydalı olduğunu görmek beni çok mutlu etti. O yüzden bunu da size şiddetle tavsiye ediyorum gerçekten. Sizin de verim alacağınıza %100 eminim. Bu şekilde planlı ve programlı çalışırsanız bence yani sizin de hadi 10 net olmasa da 5-6 net kesin artacağını düşünüyorum. Şu şekilde tabii ki de bu net artışları nerede olduğunuza göre değişir yani. Eğer böyle 70'lerdeyseniz belki çok çok daha yüksek artacak veya böyle 90'lardaysanız belki 4-5 net artacak. Ama artacağına %100 eminim ki netlerimin artmasını geçtim. Sadece şu bile gerçekten içimi rahatlattı. Hani önceden kafamda bir soru işareti vardı hepimizde olan. Hani böyle eskileri unuttum mu, işte birini çalışıyorum, birini unutuyorum, hiç çalışmamış gibi hissediyorum. Bu his kesinlikle kalmadı. O yüzden de çok mutluyum açıkçası. Yani bu süreçte illaki unuttuğum şeyler olacak ama böyle hepsini bir anda çalışmak gerçekten çok içimi rahatlattı. Siz de zaten yaptığınızda göreceksiniz. Bu şekilde arkadaşlar benim kamp programım bu şekildeydi. Hepsini ayrıntısıyla size anlatmaya çalıştım. Hala aklınıza takılan konular varsa bana Instagram'dan yazabilirsiniz. Yani elimden geldiği kadar oradan da cevap vermeye çalışıyorum. Veremezsem de lütfen kusuruma bakmayın. Yani bazen gözümden kaçan ya da yetiştiremediğim mesajlar oluyor. O yüzden ama elimden geldiği kadar cevap vermeye çalışıyorum. Umarım çok uzun bir video olmamıştır ya da umarım çok sıkılmamışsınızdır. Ne kadar konuştuğumu ben de bilmiyorum. Bir an önce bu videoyu editleyip atmak istiyorum. Umarım size de bir tık da olsa faydası dokunur. Bu beni gerçekten çok mutlu eder. Benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Diğer videolarımda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.